Abraham Lincoln ismini hayatınızda en az bir defa duyduğunuza eminim. Modern Amerika'nın kurulmasına öncülük eden, ülkesini birleştiren, köleliği kaldırarak Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan tüm halkları bir ulus haline getiren ve tüm dünyada saygı duyulan bir lider olan Lincoln'ü ve Lincoln'ün hem ülkesinde hem de dünyada bıraktığı izleri size anlatacağım. Çocukluğu ve gençlik yılları. on iki Şubat bin sekiz yüz dokuz tarihinde Kentucky'de doğan Abraham Lincoln, çiftçilikle uğraşan Thomas ve Nancy Lincoln'ün çiftinin ilk çocuğu olarak dünyaya geldi. Dönemin şartlarında göz önüne alındığında ailesinin ekonomik durumu pek iyi sayılmazdı. Çiftçilikten kazandıkları parayla geçimlerini zar zor sağlayan aile, Abraham'ın eğitim alması ve iyi bir geleceğe sahip olması için artık daha fazla çalışmak zorunda kalıyordu. Bu yoğun tempolu ve zor yaşama annesinin hassas bedeni dayanamadı ve henüz otuz dört yaşındayken hayata gözlerini yumdu. Hayatın bu acı gerçeğiyle yüzleşen Abraham Lincoln, annesini kaybettiğinde sadece dokuz yaşında bir çocuktu. Kısa bir süre sonra babası yeniden evlense de Abraham Lincoln annesizliğin vermiş olduğu o acı boşluğu ömrü boyunca hissedecekti. Hayatın hızlı akışına Abraham Lincoln de kendine bir yer bulmalıydı. Okulu çok sevse de yaşamak için çalışması gerekiyordu. Bu yüzden çok sevdiği okuluna on sekiz ay gibi kısa bir süre gidip sonrasında bırakmaya mecbur kalmıştı. O hayatın yükünü küçük yaşında omuzlamış ve babasına destek olmuştu. Lincoln savaşçı bir kişilikti. Doymak bilmeyen okuma, öğrenme isteğiyle okuldan uzak kalsa da kendisini geliştirmeye devam etti. Abraham Lincoln yaşı ilerledikçe tarihe olan tutkusunu keşfetti. Babasının verdiği harçlıklarının tümüne İngiliz ve Amerikan tarihiyle ilgili kitaplar alıyordu. Aynı dönemde çiftçilik de yapmaya devam ediyordu. Güçlü kuvvetli bir gençti. Ağaç kesmede üstüne yoktu ve bir doksan üçlük boyuyla çok sevdiği güreşte rakip tanımıyordu. Yüksek öğrenimi ve siyasi kariyeri.
Kendini şartlar ne olursa olsun geliştirmeye devam eden Lincoln, okuduğu tarih kitaplarının da etkisiyle hukuk alanına yönelmiş ve başarılı bir avukat olmuştu. Hayatı boyunca adaleti ve eşitliği savunan Lincoln için avukatlık, haklı olanın hakkını iade edebilmesi için en ideal meslekti. Ancak Lincoln yalnızca savunduğu kişilerle sınırlı kalmak istemiyor. Adaleti ve eşitliği herkes için getirmek istiyordu. Bu yüzden siyasete atılmaya karar verdi. Takvimler bin sekiz yüz otuz ikiyi gösterirken henüz yirmi üç yaşında çiçeği burnunda bir avukat olan Abraham Lincoln, Liberal Parti üyesi olarak başarısızlıkla sonuçlanacak bir kampanyayla siyasi kariyerine adım attı. Bu başarısızlığın ardından bir süre daha avukatlık mesleğine devam etmesine rağmen siyasetten kopmadı. Gerek baktığı davalarla gerekse kölelik karşıtı açıklamalarıyla gündemde kalmayı sürdürüyordu. Önceki seçimlerde senatoya bile giremeyen Lincoln, rüzgarı arkasına aldığını hissetmişti. Vakit kaybetmeden bin sekiz yüz altmış seçimlerine hazırlandı. Artık bu konuda bilgili ve tecrübeye sahipti. Hukukçu kimliğinin ona kazandırdığı avantajlarla Abraham Lincoln bin sekiz yüz altmış seçimlerinde cesur bir kararla A B D başkanlığına aday olmuştu. Lincoln artık ülkesinden başlayarak tüm dünyaya eşitlik getirebilirdi. bin sekiz yüz altmış seçimleri sonucunda A B D'nin ve dünyanın kaderini değiştirebilecek bir şey oldu ve Lincoln A B D'nin on altıncı ve Cumhuriyetçi Partisi'nin ilk başkanı oldu. Hiç zaman kaybetmeden güçlü konuşmalarıyla halkı bilinçlendirmek için çalışmaya başladı. Haziran bin sekiz yüz altmış üçte serbest bırakma beyannamesi ve on üçüncü yasa değişikliğini bildirerek köleliği Amerika tarihinden sildi. Amerikan İç Savaşı'nın bitmesini sağlayan Kuzeyli Güneyli kavgasına son verdi ve ülkenin birliğini korudu. Verilen savaşların, kaybedilen ve kazanılan seçimlerin ardından uzun zaman geçmişti. Abraham Lincoln modern Amerika'yı kurmuş, ülkesini ve halkını ileri taşımıştı. Lincoln'ün de büyük işler başaran pek çok insan gibi dostları ve sevenleri kadar düşmanı da vardı. Takvimler on dört Nisan bin bin sekiz yüz altmış beşi gösterdiğinde Abraham Lincoln ve eşi Mary Todd Lincoln Ford Tiyatrosu'nda Our American Cousin isimli oyunu izlemeye gitmişti. Lincoln, Güneyli taraftarı bir aktör ve konfederasyon casusu olan John Wilkes Booth tarafından düzenlenen bir suikast sonucunda kafasından vurularak hayatını kaybetti. Abraham Lincoln suikast sonucunda ölen ilk A B D başkanıdır. Ve son sözümüz de şudur. Abraham Lincoln bedelini canıyla ödemiş olsa da hayatı boyunca özgürlük ve eşitlik için savaştı. Hayat onu zor şartlarla ve imkansızlıklarla sınamış olsa da inandıklarından vazgeçmeyen ve Amerika merkezli bir özgürlük hareketinin öncüsü olan Lincoln bugün tüm dünyada saygı ve sevgiyle anılan bir efsaneye dönüştü.